Neredesin sen ya? Kastamonu'dayım. Nerede olayım bebek? Kastamonu, Kastamonu. Allah Allah ya. Ya kızıl felaket, sen ne diyorsun hacı ya? Vallahi. Türkiye'de bilmemene diyorsun. Bilmemene. Ben anlamıyorum senin yazdığını. Sen nasıl Türksün? Senden utanıyorum Semih. O nasıl gülüş ya? Bilmenmene. <laughs> Allah senin canın. Alman bu, doğru söylüyorsun. Vallahi Alman. Ben bir gavurca bir şeyler yazayım istersen. Ver Miki'ye. Al al. Moruk, buna ne içirdiniz siz ya? Bu ne diyor ya? <laughs> Kızım sen ne içtin bugün? Sen gergedan tableti mi yuttun? Ne yaptın böyle? Çay mı içtin? Şimdi bak, buradaki arkadaşlara sor. Mesela sen Türkiye'yi pek tanımadığın için öyle. Bolu Dağı'na Macaristan deriz biz. Bolu Dağı var, Bolu Dağı. Ben tüneli kullanmıyorum Kastamonu'dan gelirken. Burada kime sorarsan sor. Bolu Dağı'nın adı Macaristan'dır. Aşırı kardan dolayı evet, bravo. Bravo. Macaristan Latince'de dağ demek. Yani nasıl Avrupalısınız siz? Ulan moruk, bunları hangi teste sokup alıyorlar Avrupa'ya ya? Neyse işte, yabancı dil bilmediğinden kaynaklanıyor gerçeği. Bak ben sana yabancı dil bir şey yazayım. Kimse anlamaz burada, tamam mı? Bak burada hiç kimse anlamaz bunu. Sen anlayacaksın ama. Evet. Ondan sonra Mükremin Hanım hoş geldiniz. Mükremin de bir hanımefendi galiba. Evet. Ayrıyeten ez kure bave ketetennim. Yani bu da bir yabancı dil. Onu da fotoğrafçı söyledi. Şimdi sen Hamburg'tasın. Beni kesinlikle istiyor musun oda arkadaşı olmaya? İstiyor musun? Delikanlı sözü mü? <clears throat> Ayrıyeten senin oda arkadaşı dedin bana, fakat seninle anlaşacağız mı anlaşamayacağız mı onu da bilmiyorum. Hani yatağıma almam dedin. Sen aynı yatakta mı yatacağız? <laughs> Yani çok özür dilerim. Ben öyle herkesle aynı yatakta yatamam. Benim uykum ağır yani. Cık, olmaz öyle şey. Ben uyuduktan sonra ya benim başıma bir iş getirirsen ne olacak? Sir, evet, evet, bravo. Durum böyle ama sen ben ayrıyeten arkadaşlar bilir beni yani, ben 2 MSN sahibi, Skype sahibi, işte telefon sahibi insanım. Limitsiz kontürüm var. Ha delikanlıysan özelden ver bana sen MSN'i. Ver bana adresi, saate bak. 2 saat sonra orada olmayan sönmezi ha buradakiler üflesin. Bak şu Semih var ya, Semih nickinde de adam el arabasıyla taşıyor malı. Böyle bir mal var yani. Onu da söyleyeyim, poşette taşıyor. Boynuna asmış.
Hayır benden söylemesi. Hani kendine çok güveniyorsan adresi ver. Eğer sana Türkiye Cumhuriyeti'nin il sınırlarını harita şeklinde göstermezsem şerefsizim. Senin duvarında böyle. Aynen öyle. Skipi'yi vermiyorum abisi. Skipi'yi MSN'i çalıyorlar verdiğim zaman. Onun için vermiyorum. Başımız belaya giriyor. Şey gitti ya. Mükremin Hanım gitti ya. Vay anasını. Mükremin Hanım'a bir bakamadık ya. Vermem abisi. Vallahi çalıyorlar ya. Aleykümselam babaya da selam olsun. Dün akşam bir türlü konuşamadık kendisiyle. Allah kahretsin işte. Ne yapalım be güzel kardeşim? Bırakmıyorlar ki muhabbet edelim. Kimisi odayı bombalıyor. Kimisi bilmem ne. Fiki boktan falan da konuşamadık ya. Hiçbir yerden konuşamadık. He. Efendim. Eklemez olur muyum? Benim kalas kardeşim eklemesem nasıl yazacaksın sen bana? Ya. Dediğim gibi valla oda arkadaşına ihtiyacın varsa bebek seninle her türlü oda arkadaşı olabiliriz. Hani istesem ben Almanya'ya da gelebilirim. Hiç sorun değil yani. Biz iş adamı olduğumuz için dünyanın her yerine girip çıkabiliyoruz. Sen bilirsin. Şimdi arkadaşlar Amerika'ya da gelirim. Geçen hafta oradaydım ben. Washington'a geldim. Portakal yiyip geri geldim. Böyle de zevk sahibi adamım. Sen beni sevdin. <laughs> Sen beni var ya, hele sen beni saat akşamdan 12'ye kadar göreceksin. Tadına doyamazsın. Ölürsün gülmekten. Efendim canım. Yok. <laughs> Benden sana yar olmaz. Vallahi. Ben erkeklerden hoşlanmıyorum. Bayanlardan hoşlanıyorum. Şimdi arkadaşlar hepinizin gördünüz, hepiniz şahitsiniz. Bu arkadaş beni sevmiş, bana odasının arkadaşlığını teklif etti ve ben de kabul ettim. Ama sana şunu söyleyeyim bebek, gerçekten helal olsun sana. Ağzının tadını biliyorsun. Kur'an çarpsın bak. Ya bravo. Bak ben bir tane kızla tanışmıştım. Söyleme sayıptır Ayaz. Bir manita yaptık. Kız 19 yaşında, o zamanlar ben 38 yaşındaydım. Dedim evladım ben evlensem senin kadar çocuğum olur. Sen sapık mısın? Benden nasıl böyle bir şey beklersin? Bak Umut'cum dedi. Ben dedi 18-19 yaşında çocuklarla sim mi dedi çubuk kraker yiyormuş gibi oluyor dedi. Niye dedim? Hepsinin dedi karabalığı gibi var. 30 yaşının üstündeki adamlar dedi tadına doyamıyorlar dedi. Her türlü işlemi yapıyorlar dedi. Beni mutlu ediyorlar. Vay dedim. Tadı biliyor. Tadı biliyor arkadaş ya. Ha? <laughs> Bir dayı o nasıl gülüş ya. İşte durum böyle yani bak şu güzelliği de yapayım ben sana. Hani şimdi senin birçok arkadaşımın yatak odasını kırdım yani. 1.94 küsür boy var bende. 120 küsür kiloyum ben yani. Onu da sana söyleyeyim. Suntadır senin yatağın Allah bilir. Fukara seni. <laughs> Ha? Sunta yataktır seninki böyle. Ha? Yatağın metre. 2 metre. Anladım. İkimiz sığarız. Çapraz yattık mı 4 metre oluyor Meret. Sana var ya bir Voltra'nın hikayelerini anlatayım. Sana kırmızı şapkalı kızın hikayelerini anlatayım, ölürsün gülmekten. Vallahi bak. Gece senden yan yana yatacağız. Sen başını koyacaksın benim ayvamın üstüne. Ben sana bir hikayeler anlatacağım. Öleceksin gülmekten. En sonu çok fena yani sonu. Ayva şey işte canım. Yok be yavrum, ne ayvası ya. <laughs> Ayva var ya 1000 sene ayakta kalır. Vallahi billahi. Verin adiler gazı, iteleyin beni öne. Doğru söylüyorsun. Ne diyor? Bebek ciklet im. Bu ne biçim bir laf ya? Yok, sigarayı içmiyorum. Sigarayı yakıp sokuyorum. Koyun, bu ne biçim bir soru ya? Eve gelirsin, eve mi geldin? Konuşursun, sen misin? Koyun, sigara yakarsın, içecen mi? <laughs> Allah Allah. Hani sigarayı içmesem, hani bu mereçim çiçeklerin dibine konmaz. Yakılıp masanın üstüne de konmaz. <laughs> Ha? Durum böyle. Vazgeçtin. Hemen geri vites yaptın değil mi? Çok kabasın be kızım be. Yemin ederim var ya çok kabasın. Ya senin evinde sigara içen ecdadım. Ne sigarası ya? Senin evine gelmeden, senin evine gelmeden bir deste maydanoz yerim ben. Havalarda uçarız sabaha kadar. Tutunma uç havaya. Ne işin var senin ya? Cigara amele işi. Ne içeceksin cigarayı? Vallahi. İşte böyle, sen hangi tekstil fabrikasında çalışıyorsun? Hamburg'da neredesin sen? Hamburg çok yakın bana, biliyor musun? Mazadayım. Maza ne ya? Ne fabrikası? Ha, mağaza. <laughs> Mazda mı dedim, yanlış mı okuduk ya? Ee, evet. Gerçekten olsun. Ne yapalım? Magaza anladım. Ya Almancası çok fazla olduğu için Türkçeyi unutmuş, biliyor musun?